Osmangazi Belediye Başkanı ve aynı zamanda Cumhur İttifakı Osmangazi Belediye Başkanı adayı Mustafa Dündar, Line TV'ye açıklamalarda bulundu. Önceki dönemlerde birçok proje yaptıklarını söyleyen Dündar, vatandaşların taleplerini almaya devam ettiklerini söyledi.
Osmangazi'de önemli projelerimiz var. Yani çaplı, büyük bütçeli. Bunlar tabii bu tür işler bu işin arkasını da getiriyor. Mesela bizim Panorama 2009'da göreve geldiğimizde çalışmaya başladığımız ve 2019'da Cumhurbaşkanımızın resmi açılışını gerçekleştirdiği bir proje. İşte şimdi Osman Gazi Meydanı, o da ona keza 2010'larda kamulaşma sürecine başladığımız ve şimdi birinci etabının ancak toparlıyoruz ki açılışını gerçekleştireceğiz ki ikinci etabı var bunun. Yani bunlar hepsi köklü projeler. Tabii hizmet üretiyoruz. Güçlü bir yapımız var bizim. Yani hem personel kadro olarak hem de bütçe olarak nereye gitmişsek, hangi mahalleye gitmişsek orada hizmetlerimiz var. Tabii yapılan hizmetlerin karşılığı vatandaş da yeni talepler oluyor, yeni hizmetler istiyor. Bizler de bu çerçevede yaptıklarımıza bakıyoruz. Tabii gittiğimiz yerde yeni talepler vardır. Bunlar hepsi devasa eserler değil ama mahallelerin günlük ihtiyaçları vardır. Bunların hepsini toparlıyoruz, göz önüne alıyoruz. Yeni talepleri toparlıyoruz. İnşallah 31 Mart'ta vatandaşımıza vereceği destekle yeniden yaptıklarımız, yapacaklarımız teminat diyerekten çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Dündar, önümüzdeki dönemde Bursa turizmi için önemli eserler yapacaklarını dile getirdi.
Hisar'daki çalışmalarının yanında bu dönem asıl ortaya çıkacak olan Romangal İpek Fabrikası var. Cilimboz Deresi'nde. Hisar'ın hemen yanında Muradiye'ye giderken tabii orası çok önemli bir eser olacak. Orası yani Bursa turizmi adına önemli bir eser olacak. Çünkü Tahtakale, Hanlar Bölgesi, Hisar, yani o bizim tarihi İpek Yolu aksının, Bursa İpek Yolu aksını oluşturmuş oluyoruz. Orada da hem İpek Fabrikası'nın bir örneği, bir modeli, işte kültür merkezleri, restoranları, kafesiyle orası da yine Bursa'ya damga vuracak bir eserimiz olacak inşallah.